Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun gençlik. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir config hazırladım. Zaten sizler de şu an düşünüyorsunuzdur bu nasıl config diye. Arkadaşlar iki nokta sıfır ultra akıcı patates configimiz şu an sizlerin karşısında duruyor. Configimizin içinde ban yeme ve fix yeme olayı yoktur. Gönül rahatlığıyla sıfır kasma ve sıfır donma, yüzde yüz performans işleviyle arkadaşlar configimizi yapıp gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir config oldu. İsminden de örnek alarak ultra akıcı bir performans sunuyor bize. Sprey atarken bile çok güzel spreyler gidiyor arkadaşlar. Ben normal bu config'i yapmadan önce arkadaş bir sprey atıyorum, telefon kendinden geçiyor. Bir gidiyor bir geliyor. Gerçekten çok güzel sprey atılıyor bu configle. Gençler kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Gün geçtikçe kanalımız sizlerin sayesinde büyüyor. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir config oldu. on beş ve otuz F P S kullanan kardeşlerim artık gönül rahatlığıyla bu config'i yapıp oynayabilir arkadaşlar. Neyse hiç uzatmadan hadi config'in yapımına geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Açıklamada vermiş olduğum config linkimize tıkladınız ve karşınıza böyle bir sayfa çıktı. Yukarıda devam etmek için tıkla diyor. Ona bastıktan sonra arkadaşlar beş saniyelik bir zaman dilimi burada bizi beklemiş oluyor. Buradaki zaman dilimi bittikten sonra linke git deyip geri çıkma tuşuna bir kez tıklıyoruz. Ve tekrar linke git diyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza böyle bir site çıkıyor. Yani config'imizin indirmenin son etabı arkadaşlar. Aşağıda bir size bir zaman dilimi veriyor. Şunu da engelliyorsunuz arkadaşlar, bildirimleri. Dosyayı indir deyip geri çıkma tuşuna bir kez tıklıyoruz ve dosya indiriliyor yazıyor. Dosya indirildikten sonra arkadaşlar bekliyoruz ve aç diyoruz. Açtıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Böyle bir görünüm. Geri çıkma tuşuna basıyorsunuz bir kez. Noise iki nokta sıfır ultra akıcı patates config'in üstüne bir kez tıklayıp burayı çıkart diyorsunuz. Yukarıda ultra patates config yazıyor. Tıkladık ona. YouTube Noise yazıyor. Tıkladık ve files yazıyor arkadaşlar. Bunun üstüne bir kez basılı tuttuk. Kopyala dedik. Yukarıda YouTube Noise yazıyor. Tıkladık. Cihaz hafızası dedik. Android diyoruz. Data diyoruz. En aşağı inip com nokta tencent I D P U B G klasörüne giriyoruz. Ve sağ alt taraftaki yeşil butona tıklıyoruz arkadaşlar. Tüm dosyaları uygula ve değiştir dedik. Artık ultra akıcı patates config'imizin yapımı tamamlanmıştır arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.